Size külbastı salatası hazırlayacağız. Külbastı salatamız iki yüz yirmi gram bonfile etimiz, Akdeniz yeşillikleri, roka ve soya filizi. Külbastı salatamızın özel sosu. İçeriğinde mayonez, hardal ve sirke var, baharat var. Ee, külbastı salatamızın bonfilesini atıyoruz. Yaklaşık beş dakika pişirme süresi var. üç dakika bir yüzünü pişiriyoruz. Diğer tarafını da bir üç dakika pişirdikten sonra sunuma hazır. Izgarada kızartmış olduğumuz külbastı salatamızın etlerini hazırladık. Şu anda yeşilliklerini hazırlıyoruz. Akdeniz yeşilliklerini elimizle parçalayarak bolümüze alıyoruz. Daha sonra yeşilliklerimizin üzerine sosumuzu döküyoruz. Sosumuzu döktükten sonra bolümüzün içerisinde yeşilliklerimizi sosla birlikte harmanlıyoruz. Bolde sosla hazırlamış olduğumuz yeşilliklerimizi tabağımıza alıyoruz. Yeşilliğimizin üzerine biraz soya filizi serpiştirip daha sonra üzerine kızartmış olduğumuz etlerimizi alıyoruz. Şerit halinde kestiğimiz etlerimizi de salatamın üzerine koyduktan sonra dekor için salatamıza çeri domates koyabiliriz. Salatamız servise hazırdır. Afiyet olsun efendim.